ISO 9001:2015 kalite yönetim standardındaki bir başka sorumuz ise hemen ekrana getirmek istiyorum. ISO 9001'de, yani aslında belki burayı daha farklı yazabilirmişim. ISO 9001:2015'te yönetim standardında eskiden products yani ürünlerdi. Fakat yeni standartta products and services oldu. Yani ürünler ve hizmetler oldu. Böyle bir değişiklik oldu ve biz de şimdi bu değişiklik neden oldu? Buradaki bu değişikliği yaparken ne hedeflendi, ne amaçlandı? Kısaca bundan bahsedeceğiz. Ben yine tekrar isterseniz sunumu ekrana getireyim. Şöyle hızlıca üzerinden geçelim. Öncesinde sadece products vardı, ürünler vardı. Hep ürün, products, products. Tabii ki önceki standartta, yani bir önceki revizyonda products deniyordu ama products derken, yani ürünler derken hem ürünleri, yani hem üretim yapan firmayı hem de hizmet veren, yani hizmeti de bir ürün olarak değerlendiriyordu. Yani işte dediğim mesela bir restoran ya da bir danışmanlık firması gibi. Fakat sonrasında bu standartla beraber artık hem products hem de services olarak ayırdı. Yani hem ürünler hem de hizmetler. Pratikte değişen aslında hiçbir şey yok. Tamam mı? Ancak burada belki tabii ben böyle yorumluyorum ama aynı zamanda bu işle alakalı kafa yoran insanların da yorumunu direkt aktarayım. Burada aslında yapılan şey bir stratejik, yani bir algıyı değiştirmek. Yani ISO 9001 sadece imalat sektörüne kısıtlı bir şey değildir. Sadece bir döküm atölyesinde, efendim bir tornacıda, ne bileyim bir boyacıda vesaire kullanılacak bir şey değildir. Bu hizmet sektöründe de kullanılabilir. Yaygın olarak kullanılabilir. Çünkü neden? Bizim hedefimiz zaten bir, yani ISO 9001 kılavuzlu müşteri memnuniyetini arttırmayı, firmanın kalite seviyesini arttırarak firmayı daha iyi hale getirmeye çalışan bir kılavuzlu. Bu nedenle biz ne yapalım? Yani ISO olarak düşüneyim. Ya biz bu products demeyelim sadece. Yani ürünler. Hem products diyelim hem services diyelim. Yani hem ürünler hem hizmetler diyelim ki bu algının birazcık önüne geçelim denmiş. Dediğim gibi pratikte bir farklılık yok. Sadece bir algıyı değiştirmek, bir altını, yani hem ürün hem de hizmetin altını vurgulamak için yapılmış bir adımdı. Teşekkür ederim.